Biraz böyle hem teknik gidelim sizinle hem de tartışılanları dikkate alalım. Çünkü ortada hakikaten bir İslam tartışmaları aldı başını gidiyor. Nedir, ne değildir e, kavgasını hem kendi camiamız içinde yapıyoruz bunu, ilahiyat camiamız içinde, hem e, televizyonlarda her gün bir boyutuyla e, tartışıyoruz. Onun için ben size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. İslam nedir, ne değildir?
Evet, ben de teşekkür ediyorum tekrar.
Evet.
Şimdi tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi e, dini konularda çok fazla tartışmalar var. Özellikle son yıllarda. E, ama şu da var maalesef, yani e, kendi içinde bir olumsuz tarafını söyleyerek başlayayım. Bir şey ne kadar çok konuşuluyorsa, ne kadar çok ağızlarda böyle artık hani kabaca ifadesiyle sakız ediliyorsa o kadar yozlaşıyor, o kadar yozlaştırılıyor, o kadar yoruluyor. Yani delik deşik hale getiriliyor, sağ solu yamayla kapatılmaya çalışılıyor ama e, iyi bir tarafı da şu tartışılmasının, e, geçmişten gelen, e, yani Kur'an'daki ifadesiyle de atalar dini dediğimiz bir takım inançların tartışmaya açılması, onların e, gözden geçirilmesi, onlara eleştirel yaklaşılması, evet, farklı düşüncelerin ortaya çıkması ve insanların bu farklı düşünceler arasından doğruyu bulma istekleri, bu çok değerli bir şey.
Ayrı kodlarının.
Ama biraz sanki biz e, tartışma kültürünü çok bilmiyor gibiyiz. E, yani herkes e, dinde tekelcilik yapma yoluna gidebiliyor. Yani benim dediğim doğru, hani bana bakıp saatinizi ayarlayın misali. Benim dediğim doğrudur, e, diğerlerininki yanlıştır şeklinde böyle bir katı yaklaşım söz konusu olabiliyor. Problemli olan bu. E bir de insanlar düşüncelerini özgür bir şekilde ifade etmekten çekinebiliyorlar. Çünkü yani bu geleneksel din anlayışı biraz işte hemen bir belli çevreler linç kültürü başlatabiliyorlar ve e, insanları etiketleyebiliyorlar. Halbuki e, İslam gerçekten hani nedir ne değildir dediniz ya, benim kendi anlayışımda İslam tam anlamıyla özgürlükler dinidir, özgürlük inancıdır. İslam bir kere insanlık dinidir. Yani Hazreti Adem'den Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e kadar tüm Nebi ve Resullerin beraberlerine getirmiş oldukları ortak mesajın ismidir İslam. Yani insanlık kadar eskidir aslında.
Aslında bu çok mühim değil mi hocam?
Kesinlikle.
Yani e, din e, dediğimiz zaman belki İslam'ın evrenselliğini bu noktada e, ele almak durumundayız. Biz İslam'a hem küçük i, e, küçük i ile yazarız İslam'ı, hem de büyük i ile yazarız. Yani Adem'den Muhammed'e kadar o gelip geçen tüm dinlerin adına hem İslam deriz biz, ama son tahlilde de biz Müslümanların kabul ettiği din olarak telakki ederiz. Bu aslında tüm dinleri de içine alan, içine kuşatan, tüm insanlığı hatta bana kalırsa kuşatan bir tanım gibi gelir.
Doğru, öyledir. Ee, bu aslında işte İslam'ın evrenselliği beraberinde bize şu gerçeği hatırlatır. Yani İslam İnsanlık dinidir. İnsan var oldu olalı İslam'da vardır. Dolayısıyla İslam herhangi bir dile, herhangi bir kültüre, herhangi bir örfe, adete, geleneğe indirgenemeyecek kadar bunların üstünde bir değerler sistemidir.